Kıymetli basın mensupları, çok değerli arkadaşlar, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Yarın düzenlenecek olan NATO Liderler Zirvesi'ne katılmak üzere inşallah birazdan Brüksel'e hareket ediyoruz. İttifakın önümüzdeki 10 yıllık yol haritasını belirleyecek NATO 2030 sürecine ilişkin kararların alınacağı önemli bir zirveye iştirak edeceğiz. Müttefiklerimizle birlikte ittifaka verdiğimiz önemin altını bir kez daha çizeceğiz. NATO farklılaşan tehditler karşısında kendisini güncellerken yeni şartlara da uyum sağlıyor. Bu süreçte güvenliğin bölünmezliği, dayanışma ve beraberlik başta olmak üzere ittifakın temelinde yer alan karar alma mekanizmalarından ve ilkelerden taviz verilmemesi gerektiğine inanıyoruz. Zirvede de inşallah bu hususları vurgulayacağız. Bugün küresel istikrarı riske atan krizlerin çoğu bölgemizde şu anda yaşanıyor. Türkiye olarak DAEŞ'ten PKK-YPG'sine, FETÖ'den DHKPC'sine kadar aynı anda birçok terör örgütüyle mücadele yürütüyoruz. Bu mücadeleyi de sadece sınırlarımız içinde değil, Suriye'den Irak'a kadar geniş bir alanda veriyoruz. Dün Afrin'deki Şifa Hastanesi'ne yapılan terör saldırısı PKK-YPG'nin nasıl kalleş ve vahşi bir örgüt olduğunu göstermiştir. Aralarında bebeklerin, doktorların, hastaların da olduğu 14 sivil saldırıda şehit olmuş, 32 kardeşimiz de yaralanmıştır. Buradan bir kez daha saldırıda hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. Ülkemizde masumları, Suriye'de sivilleri, Irak'ta Kürt kardeşlerimizi katleden bu alçaklardan döktükleri her damla kanın hesabını soracağız. Türkiye olarak sadece terörle mücadele etmiyoruz. Aynı zamanda Doğu-Batı yönünde yoğun bir düzensiz göç baskısına da maruz kalıyoruz.
Ülkemizin sınırları NATO'nun da sınırlarını oluşturuyor. Biz kendi sınırlarımızı korurken NATO'nun sınırlarını da koruyoruz. Farklı cephelerde verdiğimiz mücadelelerde haklı olarak ittifak ruhuna uygun şekilde hareket edilmesini bekliyoruz. Zirve sırasındaki müttefiklerimize başta terörizm olmak üzere ülkemize yönelik tehditler karşısında dayanışma göstermelerini beklediğimizi de ifade edeceğiz. 1952'den bu yana ihtiyaç duyulan her dönemde ittifaka sağladığımız katkılar Türkiye'nin NATO'daki yeri ve önemi konusunda birer mihenk taşıdır. Günümüzde de NATO'nun yüzleştiği sınamalar karşısında güvenilir bir müttefik olarak kritik sorumluluklar üstlendik, üstleniyoruz. 2030'a giden süreçte Türkiye'nin ittifak içindeki rolünün daha da önem kazanacağına inanıyoruz. Zirve marjında bazı müttefik ülke, devlet ve hükümet başkanlarıyla da görüşmeler yapacağız. Bu görüşmelerde hem gündemimizdeki ikili meseleleri hem de NATO bünyesindeki işbirliğimizi değerlendireceğiz. Değerli arkadaşlar, NATO zirvesi sonrasında kardeşim Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev ile davetine icabetle Azerbaycan'a resmi bir ziyaret gerçekleştireceğim. Türkiye-Azerbaycan kardeşliği bölgemizin barış, refah ve istikrarının teminatıdır. Ve bu süreç içerisinde özellikle de Azerbaycan Karabağ'da tarihi bir zafere imza atarak 30 yıllık işgale malum son vermiştir. Bu zafer aynı zamanda bölgede kalıcı barış ve istikrarın da kapısını aralamıştır. Bu fırsatın iç siyasi hesaplarla heba edilmemesi en büyük temennimizdir. 10 Aralık 2020 tarihinde Bakü'de düzenlenen zafer geçit törenini izlemiş, Azerbaycan'ın haklı gururunu paylaşmıştık. Bu seferki ziyaretimde ise Bakü'nün yanı sıra zaferin kazanıldığı topraklara gideceğiz. Türk dünyası için tarihi değeri olan birçok sanatçı yetiştiren ve Azerbaycan'ın kültür başkenti olarak ilan edilen Şuşa'yı inşallah ziyaret edeceğiz.
16 Haziran Çarşamba günü A Milli Futbol takımımızın Galler'le oynayacağı maçı da değerli kardeşim Sayın Aliyev'le birlikte izleyeceğiz. Yurt dışı ziyaretlerimizin ardından da yurda dönerek 17 Haziran'da Antalya'da Güneydoğu Avrupa Ülkeleri İşbirliği Süreci Zirvesi'ne ev sahipliği yapacağız. Bölgedeki 13 ülkenin tamamını aynı masa etrafında buluşturan işbirliği sürecinin dönem başkanlığını geçtiğimiz Temmuz ayından bu yana biz yürütüyoruz. Kuruluşunun 25. yıl dönümünü kutladığımız işbirliği sürecinde üçüncü kez üstlendiğimiz dönem başkanlığını bu zirve toplantısıyla komşumuz Yunanistan'a devredeceğiz. 18 Haziran Cuma günü ise himayem altında Dışişleri Bakanımın ev sahipliğinde düzenlenecek Antalya Diplomasi Forumu'na da katılacağım. Hükümet yetkilileri ve uluslararası kuruluşların temsilcilerinin yanı sıra çok sayıda kanaat önderini, akademisyeni, medya ve özel sektör mensubunu bir araya getirecek forumun bu ilk toplantısı salgın döneminde fiziki katılımla gerçekleştirilen en büyük uluslararası etkinliklerden biri olacaktır. Yenilikçi diplomasi, yeni dönem, yeni yaklaşımlar teması altında icra edilecek forum vesilesiyle Antalya'ya gelecek liderlerle görüşmeler gerçekleştireceğiz. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken ziyaretlerimiz ve temaslarımızın hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Sizlere de sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Evet, buyurun. Söz sizde. Kendinizi takdim ederseniz iyi olur. Maskeyi çıkarabilirsin.
Efendim Haber
Maskeni çıkar.
Global Televizyon'dan Umut Erol. NATO Liderler Zirvesi'nde yapacağınız ikili görüşmeler sırasında Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'la da bir araya geleceksiniz. Göreve geldikten sonra yaptığınız ilk yüz yüze görüşme olacak kendisiyle de. Acaba hangi konular ele alınacak, hangi konuları masaya yatıracaksınız?
Şimdi değerli arkadaşlar, tabii Sayın Biden'la Bizim göreve geldikten sonraki bu yüz yüze ilk görüşmemiz olacak. Tabii birinci derecede Türkiye-Amerika ilişkilerini şöyle masaya bir yatırmamız gerekiyor. Birçok tabii dedikodular vesaire içeride dışarıda oldu. Bunları geride bırakıp neler yapabiliriz, neler yapacağız, bunları konuşmamız lazım. Ve görüşme alanımız çok geniş. Zira 24 Nisan bizler için maalesef çok çok olumsuz bir süreç oldu. Böyle bir yaklaşımı tabii ki beklemezdik. Ama bu yaklaşım bizleri ciddi manada üzmüştür. Ve bunu gündeme getirmeden geçmeyi tabii doğru bulmamız mümkün değil. Zira Türkiye rastgele bir ülke değil. Türkiye Amerika ile NATO'da müttefik bir ülke. İki müttefik ve bu iki müttefikin kalkıp da bu konuda NATO ile yakından uzaktan alakası olmayan Ermeniler konusunda böyle bir yaklaşımın içerisine girilmesi bizi rahatsız etmiştir, üzmüştür. Bunu tabii hatırlatmadan geçmek mümkün değildir. İki, savunma sanayine yönelik birçok şu anda masa üstünde kalan konular var. Bunların da en önemlisi F-35 konusudur. Ve bu konuda Türkiye maalesef ahdini yerine getirdiği halde ahdini yerine getirmeyen, sözleşmeye uymayan bir Amerika vardır. Ve ödemelerini yapmış bir Türkiye var. Bunun yanında ciddi manada parça alma işlemini Türkiye'den yaptıkları halde, yani 700 sadece parça noktasında 700-750 parça civarında parçayı veren bir Türkiye var. Ama bütün bunlarla da beraber çok ciddi bir ödemeyi de yapmış Türkiye var. Ve 5 tane F-35 verilmiştir. Daha sonra da bu F-35'lere el koymak suretiyle bunlar gönderilmemiştir. Tabii bunun yanında Patriotlar konusu var. Bu konuda da yine Amerika sözünde durmamış, bunları geri almış. Geri alınca tabii bizler de bu arada Rusya'yla bir anlaşmaya gitmek suretiyle malum S-400'ler konusunda adım attık ve S-400'leri aldık. Bütün bunların yanında tabii daha başka birçok savunma sanayinde başlayıp da devam edemediğimiz konular var. Gönül tabii bunların hiçbirini arzu etmiyor. Ve bundan sonraki sürece yönelik neleri yaparız veya yapamayız, bunları da yine ikili görüşmede masaya yatırmamızda fayda var. Bunları da ayrıca görüşeceğiz. Ama bizim bütün derdimiz, beklentimiz NATO'nun birlik ve beraberliğine, dayanışmasına güç katacak, yani amasız ve fakatsız bir yaklaşımı Amerika'dan görmektir. Ve bir diğer adım da tabii biz NATO'dan ve ittifak üyelerinden ülkemizin güvenlik hassasiyetlerini dikkate alınmasını, söylem ve eylemde müttefiklik ruhuna uygun hareket edilmesini bekliyoruz. Kaldı ki şu anda Amerika malum yakın bir zamanda Afganistan'ı terk etmenin şu anda hazırlığı içerisinde ve burayı terk ettiği andan itibaren de orada süreci devam ettirecek güvenilir tek ülke malum Türkiye. Ve bu konuda da zaten arkadaşlarımız muhataplarına gereken cevapları da verdiler. Şu anda onlar da bundan memnunlar, mutlular. Bunları da ayrıca Afganistan sürecini filan da kendileriyle görüşeceğiz. Bugün sizleri pek heyecanlı görmüyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, 24 TV'den İlayda Ayçiçek. NATO, Türkiye'nin terörle mücadelesine yeterli desteği sağlamadı. Liderler zirvesinde bu konu gündeme getirilecek mi? Türkiye'nin yaklaşımı nasıl olacak?
Tabii yani NATO Genel Sekreteri Sayın Stoltenberg'le de orada muhakkak bir görüşmemiz olacak. Konuşacağız. Fakat bu süreç içerisinde gerçekten NATO Genel Sekreteri Stoltenberg her zaman olumlu yaklaşımlar içerisinde olmuş bir dostumuzdur. Ve bu süreç içerisinde de bu olumlu yaklaşımından hiçbir zaman taviz vermedi. Ve aynı şekilde bu süreci devam ettiren bir dost, bir arkadaştır. Tabii burada da yine ne gibi adımlar atacağız, neler yaparız, neler yapılabilir, bunları da görüşme imkanımız olacak.
Efendim Berk Özkan, Anadolu Ajansı. Sık sık gündeme geliyor. Merkez Bankası'nın rezervleri ne durumda? Bir de yerel paralarla ticaret konusunda yaşanan somut gelişmeler var mı?
Değerli arkadaşlar, şu anda Merkez Bankamızın döviz rezervi konusunda geldiğimiz nokta 100 milyar dolar seviyesine ulaşmış vaziyetteyiz. Tabii ülkelerin kendi yerel paralarıyla ticaretleri, merkez bankaları arasında yapılan ve swap adı verilen para takası anlaşmalarıyla malum gerçekleşiyor. Bu çerçevede yakın zamanda en büyük ticaret ortaklarımızın başında gelen Çin'le çok önemli bir anlaşmayı yaptık. Ve daha önce Çin'le 2,4 milyar dolarlık bir swap anlaşmamız zaten vardı. Şimdi bu rakamı 3,6 milyar dolarlık yeni bir swap anlaşmasıyla toplamda 6 milyar dolara çıkarmış olduk. Tabii bu 46 milyar Türk lirası, Çin olarak da 35 milyar yuanla karşılık gelen 6 milyar dolarlık bir anlaşmayı böylece gerçekleştirmiş olduk. Tabii bu Türkiye'nin son zamanlardaki çok ciddi bir sıçraması oldu ve bazı malum kendilerine göre Merkez Bankası'nın döviz rezervi düşüyor. Bundan dolayı zil takıp oynayanlar var. Onların bu oyunlarını da bozmuş oldu. Zira bu 100 milyar dolarla inşallah şimdi Başbakanlığım döneminde 135 milyar dolara kadar çıkmıştık. İnşallah bu tırmanış şimdi yeniden başlıyor ve bu tırmanışı da devam ettireceğiz.
Efendim, TRT Haber'den Hüseyin Günay. Malum son dönemde Marmara Denizi'ndeki müsilajla mücadele kapsamında ciddi bir çalışma söz konusu. Hem bakanlık hem belediyeler çalışmalarını yürütüyorlar. Marmara Denizi'nin koruma alanı ilan edilmesi de gündemde.
Bu durum balıkçılar açısından nasıl bir anlama gelecek? Avlanabilecekler mi? Çünkü akıllarında soru işareti var. Bir taraftan da müsilajın tarımda kullanılabilmesi için bir çalışma var mı? Çünkü bu yönde ciddi haberler var. Müsilaj arıtıldıktan sonra ne yapılacak ya da herhangi bir şey yapılabilecek mi?
Değerli arkadaşlar, dün akşam Cumhurbaşkanlığı genelgesini yayınladık. Ve bu genelgeyle birlikte de Marmara Denizi Eylem Koordinasyon Kurulu'nu kurduk. 2 gün önce de Ankara'da Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde YÖK'ün organizesiyle üniversitelerimizden tüm hocalarımızla bu konuyla ilgisi olan bir araya geldik. Biz mesajlarımızı verdik, YÖK Başkanımız mesajlarını verdi ve bunun yanında hocalarımızı da dinleme fırsatımız oldu. Ve bundan sonraki süreçte de birlikte neler yapabiliriz? Bunları konuştuk. Tabii şu anda 77 noktada 1700 metreküp müsilaj temizlenmiş vaziyette. Yani yoğun bir çalışma devam ediyor. Ve 7/24 esasına göre bu çalışmalar devam edecek. Tabii şimdi buradan değerli arkadaşlar toplanan müsilajın incelemeler neticesindeki durumuna göre bunlar eğer gübre olmaya müsaitse bunlar gübre olarak kullanılabilir. Ama bunun kararını kim verecek? İşte bu kurulan ekipler bunların kararını verecek ve ona göre de bunların adımı atılmış olacak. Fakat bütün mesele buradaki bizim oluşturmuş olduğumuz bu kurulun yapacağı hassas çalışmalar neticesinde verilecektir. Biraz zaman alacak ama bu işi inşallah kısa zamanda başaracağız. Mikrofon.
Teşekkürler. Sayın Başkanım, TRT World'dan Yasin Eken. Az önce söz ettiğiniz gibi ahdini getiren bir Türkiye var. Bunun karşılığında Amerika Birleşik Devletleri'nin ve yönetimin zamanla uyguladığı yaptırımlarıyla 1915 olaylarını soykırım olarak tanımalarıyla birlikte Türkiye'ye karşı bir tutum olduğunu kabul edersek, açıkladığınız hedeflerinize ulaşmanız peki bu zirvede ne kadar gerçekçi olabilir ya da gerçekleşebilmesi için nelerin yapılması gerekli?
Değerli arkadaşlar, şimdi Tabii Amerika ile ve Amerika'nın liderleriyle yeni tanışan birisi değilim. Yani Bush döneminden itibaren bu süreç içerisinde gerek Sayın Obama ile olan bir sürecimiz var. Yine bu arada işte malum Trump'la olan bir sürecimiz var. Şimdi de Biden'la olan bir süreci yaşıyoruz. Ve bu süreç içerisinde de hepsiyle kötü günlerimiz oldu diyemem. Genelde çok çok başarılı çalışmalar yaptık. Ve bu başarılı çalışmalar esnasında tabii Amerika gibi bir ülkeden Türkiye'nin beklentileri acaba tam manasıyla karşılığını buldu mu derseniz, ona da buldu diyemem. Temenni ederim ki bundan sonraki süreçte bunu bulalım. Çünkü şu anda NATO ülkeleri içerisinde üzerine düşen görevleri yerine tam manasıyla yerine getiren ülkelerden bir tanesi ilk beşin içerisinde olmak suretiyle Türkiye'dir. Bu tabii önemli bir durum. Ve bunu kendileri de takdir ediyorlar, kabul ediyorlar. Şu anda da benim Sayın Biden'la geçmişe yönelik görüşmelerim de ilk defa bir araya gelmeyeceğiz. Geçmişte kendileriyle gerek evimde ziyaret etmek suretiyle, gerek Amerika'da bulunduğumuz yerde bir araya gelmek suretiyle birçok görüşmelerimiz oldu. Yani kendisinin Obama'nın yardımcısı olduğu dönemde de yine sık sık görüştüğümüz bir dostumuz. Şu anda da temenni ederim ki bu görüşmelerimizi aynı hassasiyet içerisinde yaparak 24 Nisan'ı unutturacak adımları da atmış oluruz. NATO ile ilgili de aynı kararlılık içerisinde oluruz. NATO'da da biz yapılan ödemeleri de yerine getiren ülkelerden, müstesnalardan bir tanesiyiz. Bunu da yerine getiriyoruz. Evet, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkürler.